Ee, evet, sosyal medya dediğimiz gibi yani global anlamda düşünüyoruz. Altında yatan mekanizmalar sonuçta elbette bir takım teoriler, komplo teorileri, algı yönetim sistemleri mutlaka var ama e, bizim herhalde yapmamız, burada yapmamız gereken şey ne yani?
Tabii.
Travma, evet, yani travmatik olaylar, travmatik olarak algılanan durumlar buna neden oluyor ama bazen öyle gelişi güzel de bir şeye maruz kalıyoruz. Bir arkadaş ortamında başlanılan herhangi bir madde veya bir arkadaşın tanıştırdığı herhangi bir site, bir oyunla da başlayabiliyoruz.
Tabii.
Her zaman gerçekten bir şeye ilaç olarak mı başlıyor bağımlılık?
Tabii şimdi şöyle söyleyeyim. Bir insanın bir şeye maruz kalması eğer beyninde bir değişim yaratmıyorsa onu o insanın tra- bağımlı olacağı manasına gelmez. Yani işte alkol ve madde insan beyninde bir takım değişimler yaratıyor ama her e, kullanan insanın bağımlı olmuyor. Yani sonuçta burada biraz önce söylediğim psikolojik bağımlılık kavramı çok daha öne çıkıyor.
Hmm.
Şimdi bizim burada yapacağımız tabii daha e, psikolojik e, bir, bir takım e, önlemler veya e, girişimler var. Bazı durumlarda ileri düzeyde e, bağımlı bireylerde e, biyolojik girişimler yapmamız, girişimlerde bulunmamız gerekiyor. Bir de sosyal, ailevi ve sosyal e, alanda yapmamız gereken. Mesela bu şimdi hocanın bahsettiği şey tabii ki çok daha global bir konu. Ve e, işte so, hatta geçen bir e, yerde dinlemiştim. Çok güzel, hoşuma gitti o tabir. Dijital imparatorluk. Yani artık e, Amerika'nın başına kim geçecek, şuraya kim gelecek, hangi, insanlar hangi ürünü alacaklar, hangi takımı tutacaklar. Yani birçok tercihlerimizi subliminal mesajlarla hatta direkt olarak e, belirleyen bir e, güçten bahsediyoruz.
Evet.
Ama hiçbir güç, ben e, biraz spiritüel olacak ama yani e, hayalci olarak, e, hayalcilik bağlamında düşünmeyelim biz bunu. Hiçbir güç insanın kendi değerlerinden daha güçlü değildir. Yani insan beyninden daha güçlü değildir.
Evet.
Eğer biz o içimizdeki gücü e, keşfedip kullanabilir hale gelirsek, yani sosyal değerlerimizi, ailevi değerlerimizi, ahlaki değerlerimizi, değer dediğimiz zaman bunu böyle e, bir şeyin konu olarak, geleneksel bir konu olarak düşünmeyelim. Bunlar çok önemli. Mesela insanların kanaat duygusu,
Hmm.
şükür, şükretmek, sahip olduklarının bilincinde olması, kendini olduğu gibi iyi hissetmesi, kendini kabul etmesi, kendini değerli hissedebilmesi veya sevmek için sevmesi, sevilmek için değil. Yani beni sevsinler, bana değer versinler diye sevmek değil. Sevmek için sevmek. Kendi içimizdeki ihtiyaç duyduğumuz şeyleri üretebilecek bir organa sahibiz değil mi? Beyin. Yani her türlü beş duyu organı ve sesi de üretiyor, kokuyu üretiyor, tadı üretiyor ve duyguları da üretiyor, düşünceleri de üretiyor, inançları da üreten bir beyinden bahsediyoruz. O zaman burada ne kadar e, dış faktörlere efendim saparsak İşin hakikatinden de dışarı çıkmış oluruz.
Hımm.
Yani e, işin özüne odaklanmamız gerekiyor. Burada insan faktörü. Yani hangi insan, her insan bu tür e, bombardımana maruz kaldığında bağımlı oluyor mu? Olmuyor. Peki olanlar niçin oluyor?
Hımm.
Olmayanlar niçin olmuyor? Yani burada e, insanların kendi güçlerini ve kendi sınırlarını yaratabilmeleri ve bunu uygulayabilmeleri, dış dünyanın dengeleriyle iç dünyalarını dengede tutabilmeleri çok önemli. Şimdi bunu nasıl olacak? Yani bir çocuğa bunu nasıl kazandıracağız? Biz yani bunu dijital platformları öğreterek mi sadece kazandıracağız?
Evet.
Yani efendim işte bu tür tehlikeler var, aman dikkat edin çocuklar, bunlar çıktığı zaman kapatın falan deyip yani çocukları kontrol altına alma mekanizmasıyla mı biz bunu ortadan kaldıracağız? Kaldıramayız. Yani e, imkanı yok. Böyle önlemlerle biz bu durumu ortadan kaldıramayız. Ne yapacağız? Tabii ki e, çocuğun ana rahmine düştükten itibaren büyüme noktasına, yani bir birey olana kadarki sürecindeki etkileşimleri gözden geçireceğiz. Yani anne babaların, çünkü şunu görüyoruz, bağımlı bireyler genelde temel aile ortamındaki aldıkları eğitimde, okul öncesi dönem dediğimiz o dönemdeki yaşantıları sebebiyle ilerleyen süreçte böyle bir e, bağımlılık e, mekanizmasıyla karşılaşıyorlar.
Hımm. Tabii bireysel süreçler ve de değerler dediğimiz şey tabii son derece önemli. Yani, emm, birey kendine nasıl davranabileceğini, kendini nasıl, eee, zorlu zamanlarda destek olabileceğini aslında tabii ailenin içinde öğreniyor.
Tabii.
İlk örnek o onlara bu şekilde oluyor ama okullar da aslında bunu desteklemeli.
Tabii.
Okullar tabii eğitim, öğretime o kadar çok önem verdi ki, bilgiye o kadar çok dayalı oldu ki sınav sistemi gerçekten de, eee, bu değerleri, manevi desteği çocuklara vermekle ilgili daha az çabaları oldu.
Hocam yani e, eskiden eskiden ilim irfan meselesi vardı.
Daha az şefkatli ortamları oldu okul.
İlim irfan.
Evet, evet.
Hani işte eğitim, öğretim de, e, şeklinde şey yap. Yani irfan dediğimiz şey, yani farkındalık. Şimdi artık mindfulness diyoruz.
Evet. <chuckles> Ben ben öyle, evet.
Değil mi? Hani bilinçli farkındalık.
Bilinçli farkındalık, evet.
Yani insanın kendi iç dünyasında var olan aygıtların farkına varması.
Evet.
Yani mesela egosunun farkına varması, özünün farkına varması, ihtiyaçlarının farkına varması veya efendim savunma mekanizma, başa çıkma mekanizmalarının farkına varması, efendim insanlarla iletişim modellerinin farkına varması. Yani bunlar önemli kavramlar. Bizim çocuk, çocukken bunları öğretmeli ve kazandırmalıyız. Doğan Cüceloğlu'nun çok güzel bir şeyi vardı. Rahmet alanı, alanı onu da yeri gelmişken değerleri yaşamak ve yaşatmak diyor.
Evet, evet hocayı. Evet.
Yani mesela kanaat dediğimiz şeyi biz aman oğlum işte kanaatkar ol, kızım işte şükret.
Dil servisi diyorum ben ona.
Bu evet yani nasihat konferans şeklindeki uygulamalar e, düşünce bazında kalıyor ve çocuk bunu hani bu öğreten adam ve oğlu diye bir şey vardı bu.
Yani söylemekle olmuyor. Söylemekle çok zor.
İşte bir çocuk var, babası sürekli bir şeyler öğretiyor.
Hı hı.
Çocuk da böyle bir balon çıkartıyorlar. Bu babam da hep bir şey öğretmeye çalışıyor <laughs> falan diyor. Yani böyle öğreten adam ve oğlu modunda bir iletişim değil.
Yani
Duygusal bir iletişim.
nasihat tabii önemli, bizim kültürümüzde özellikle önemli ama tek başına işe yaramıyor.
O işte nasihat değil, sohbet.
Sohbet etmek lazım aslında.
Muhabbet.
Tabii aileyi de mesela söylüyorsunuz. Siz diyorsunuz ki aile bilecek yani, değil mi ee, e, Murat Hocam yani?
Şimdi şöyle, hocamızın dediklerine katılıyorum ama e, bir aile, ebeveyn ve çocuk ilişkisinden bahsetti. O çocuk bizimse kesinlikle doğru. Fakat dedim ya, dijital yerli ve dijital göçmenler var. Biz dijital göçmenler, dijital yerlileri dijital yetim bıraktık o mecrada. Bu çocuklar bizim değil. Bakın yani şu anda biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Biz ileride bir karanlık oda var. Biz de burada duruyoruz. Evladım öyle yapma. Bak çocuğum şöyle yapma. Karanlık odayı bilmiyoruz ne olduğunu.
Ama Murat Hocam peki nasıl bileceğiz? Yani o güven dedik ya, birincisi var mı böyle bir, e, bir bize söyleyebileceğiniz bir şey?
Şöyle şu anda dünyada
Nasıl güvensiz olduklarını anlayacağız. Yani çünkü ders başında mı? Ondan sonra e, oyun mu oynuyor? Gerçekten oyunun ihtiyacı mı? Arkadaşlarıyla beraber sosyalleşebileceği bir yer mi?
biz maalesef sadece bunu, biz bunu sadece maalesef ya mühendislere, yazılımcılara bıraktık bize yazılım şeyi yapsın diye.
Güveni nasıl anlayacağız? Güvenli olduğunu.
Fakat bakın Japonya toplumu Türk toplumuyla birbirine benzer toplumlar. İkisi de ataerkil bir ailedir. Aile yapısından oluşur ve büyüğe karşı saygı vardır.
Ha, evet.
Gelince içeri doğru ayağa kalkar. Fakat bu baktığınız zaman şu an bu teknolojik dönem Endüstri dört sıfır dönemi. Biz şu anda genelde bunun kültürel olarak sıkıntısını yaşıyoruz. Psikolojik olarak da sıkıntı yaşıyoruz. Yani teknolojik olarak avantajları olsa da bizi ciddi şekilde hani aile bağlarından tutup kültürel yapı olarak ciddi şekilde sıkıntıya düşürdü. Aynı şekilde Japonya'daki gençleri de düşürdü bu şekilde. Ve e, biz de yine mahalle baskısı, din korkusu, anne baba saygısı, sevgisi biraz daha baskın geldi ama onlar da işin ayarı kaçtı. Ve Japonya devleti dedi ki bakın biz Endüstri dört sıfırın dayağını yedik kültürel olarak. Bizim çocuklar çok fazla batılılaştı. Şimdi bunun dayağını yedik, bunu bir kabul edeceğiz. Sonra dedi ki ne yapalım? Endüstri beş sıfır geliyor. Endüstri beş sıfır gelmeden tüm sosyal bilimcileri, yazılımcıları toplayıp disiplinler arası bir çalışma yaparak Toplum beş sıfır diye bir kavram oluşturdular. Eğer biz bu işi sadece A meslek grubuna, B meslek grubuna, yazılımcılar üretsin, bizim çocuklar işte e, psikolojik olarak sorunları çıktıktan sonra hadi psikoloğa gönderelim dediğimiz takdirde bu işin altından kalkamayız. Disiplinler arası bir çalışma yapılıp işin içine ilahiyatçıların da, eğitimcilerin de, iletişimcilerin de, yazılımcıların da, psikologların, sosyologların gireceği daha global bir şekilde.
Daha global bir şeyden, daha sistemi
Multidisipliner.
Çünkü bakın e, biraz önce atom bombasının örneğini bilerek verdim.
düzenlemekten bahsediyorsunuz siz tabii.
Bu kadar tehlikeli. Hatta ondan daha tehlikeli. Ve bakın şu anda bu teknolojik yapının bir hani sadece teknoloji değil sosyolojik olarak bir yansıması da geliyor. Singularity denen bir kavram oluşmaya başladı. Tekillik.
Yani fizik, yani modern fizikte tekillik var, atomla alakalı ondan bahsetmiyorum. Ama teknoloji anlamda da tekillik kavramı var. Yapay zekalı sistemlerin insan zekasını geçeceğini düşünen bir toplum olmaya başladı. Ve biraz önce hani ben merkezli dedi ya, artık bugüne kadar dünyanın kuruluşundan bugüne kadar bildiğimiz süreçte tamamen insanoğluna hizmet eden bir dünya var değil mi şu anda?
Evet.
Yani biz düşünüyoruz, biz yapıyoruz. Zarar da versek biz yapıyoruz. Bilinçli bir ya bilinçsiz bir şekilde karlı avantajlı yapsak da biz yapıyoruz. Fakat şu anda insanlar kendi eliyle kendisi gibi düşünen ikinci bir meta ortaya çıkartmaya başladı. Ve sizin gibi düşünebiliyor. Benim gibi düşünebiliyor ve hareket ediyor ve karar veriyor. Bakın artık hani hocamız geçmişten örnek verdi ama e, şimdi bizde de mesela ben çok çalışkan bir öğrenci değildim. Fakat ailemden almış olduğum, rol modelden almış olduğum şeyle ben derdim ki mühendis olacağım, doktor olacağım, öğretmen olacağım. Hep bu rol model meslekler üzerine giderdik. Bırakın beni, babam da aynı şekilde. Bırakın Türkiye Cumhuriyeti'ni, Osmanlı'ya gidin. Orada da bu meslekler çok böyle bir rol modeldi. Çünkü onları örnek alırdık bizim için. Onlar çok önemliydi. Şu anda gençlerle konuştuğunuz zaman ne mesleği yapacağız diyorlar. YouTuber olacağız diyorlar. İşte ne bileyim influencer olacağız diyorlar. E-spor oyuncusu olacağız diyorlar. Bakın dört yüz beş yüz seneden beri gelen bir sosyolojik olgu vardı. Son üç dört seneden beri kırıldı. Yani o yüzden ben şu an yaşadığım süreci geçmişte çok fazla hani e, örneklendiremiyorum, karşılaştıramıyorum.
Hakkı değiller mi? Yani hem eğlenecekler hem de çok para kazanacaklar.
Ki bakın kesinlikle, kesinlikle ben destekliyorum.
Hem de zaten yapıyor oldukları işi yapacaklar.
Yani ben dijital içerik atölyesi de veriyorum.
<laughs> Destekliyor musunuz?
Fakat denetimsiz bir şekilde yaptıkları zaman çok sıkıntılı yerlere gidecekler. Kendileri de hem bağımlı olacaklar hem de fiziki olarak zarar da görecekler.
E bunun için sistemlerin değişmesini mi beklemeliyiz? Yani evde yapılabilecek bir şey yok mu? Evde güvenliği sağlayacak. Çünkü sistemler kolay değişebilen şeyler değil,
E o tabii. Yani o, o Murat
Ebeveynlerin, ebeveynler bu işi öğrendik, öğrenirse dijital dünyanın avantajları nedir?
görüntüler değil.
Dezavantajları nedir? Deep Web'e en azından girmese bile, yani Deep Web diye bir şey varmış. Mesela Twitch diye bir platform var. Bu Twitch platformu, bu genç çocuk şu anda birçok evde e, çocuklar eski tabirle bilgisayar oyunu oynuyor. Ama onlara göre e-spor yapıyor. E-spor oyuncusu, LoL diye oyun var, P U B G oyunu var. Bunlar baktığın zaman turnuvalar yapıyorlar.
Yani aileler bunu bilmeliler. Çocuk ne yapıyor?
Bilmeliler.
Yani e, orada neler dönüyor? E, o dünyada bilgi sahibi olmalılar.
Tabii çocuk mesela diyor ki, çocuk çocuğa oyun bağımlısı olarak bakıyor ama çocuk e-Twitch'ten girip yayın yapıp, şu anda muhtemelen dijital göçmenler ne demek istediğimi <laughs> anlamayacak ama genç kardeşlerimiz varsa anlayacaktır. Yayın yapıp para kazanıyor. Ya nasıl yayın yapıp para kazanıyor? Orada siz oynadığınız zaman, canlı yayın yaptığınız zaman belli bir seviye çıktıktan sonra insanlar size bağış yapıyor. Ya bir dakika, ben e, oyun oynayınca insanlar niye bana bağış yapsın?
Bu bize göre biraz önce dedim ya hani farklı düşünme karakter yapısı var. Bize göre saçma ama oradaki dijital yerlilere göre o arkadaşı desteklemek lazım. Daha iyi oynasın, daha iyi malzeme alsın kendisine diyor. İnsanlar ona bağış yapıyor ve ciddi para kazanan insanlar var burada. Şimdi bu çocuğa siz oyun bağımlısı mı diyeceksiniz yoksa ticari girişimci mi diyeceksiniz?
Hmm.
Ne diyeceksiniz?
Şimdi tabii burada e, yani Murat Hoca'nın e, şikayet, şey, e, işaret ettiği şeyler çok önemli ama or, orada da insani değerler var ama Murat Hocam. Yani o çocuk o arkadaşa yardım ediyor ederken de değil mi? Diğer diğer iki anlık işte yani ona yardım edelim, destek olalım.
Evet, aslında değil mi? Bir yardım var. Enteresan bir biçimde.
Yani bu değerler dediğimiz şeyin belki bakın değerleri kötüye kullanılması değil, yani orada iyi niyetli bir şekilde arkadaşına yardım ediyor da olabilir.
Kötüye kullanılması olabilir mi?
Yani bunu burada va, e, vasıta olarak neyi kullanıyor? Sosyal medyayı kullanıyor veya bir programı kullanıyor.
Hmm.
Ama hiçbir zaman bakın hiçbir platformda isterse uzayda olun, nerede olursanız olun e, bu bahsettiğimiz değerler değişmeyecektir. İnsan her yerde insandır. Yani insanın ihtiyaçları her yerde aynıdır.
Evet. Yani bu taş devrinde de aynıydı. Ben de hep öyle düşünüyorum.
Bravo.
Taş devrinde de insanın ihtiyacı aynı.
Aynen öyle.
Stres vardı, zorlanma vardı, travma vardı ve başa çıkmak için, onunla kalabilmek için bir şey yapıyordu.
Tabii. Her tabii. Ama şey vardı yani e, platformlar farklıydı. Bunları karşılama platformları farklıydı. Şimdi de bunlara bir tane de ne eklendi? İşte internet ve di, e, dijital dünya eklendi. Bu platformların bir tanesi. Eskiden ne vardı? Sosyal hayat vardı. Sosyal hayat içerisinde işte eğlence mekanları vardı. Ee, işte arkadaşlıkların yaşandığı bir takım ortamlar vardı. Kafeler vardı. Şimdi bunlara sosyal kafeler, <laughs> sosyal medya kafeleri ilave oldu. Ama oradaki dinamik, psikodinamik hiçbir zaman değişmedi.
Hmm.
Orada da yine e, insan insana bir e, temas var aslında. Temasın şey, e, şekli değişti. Peki şimdi o, o zaman şöyle söyleyelim. Biz bu dijital e, dünyayı inkar etmek ve bundan uzak durmak yerine keşfetmeye çalışırsak, deşifre etmeye çalışırsak burada, burada da insani bir ilişki ortamı yaratmamız mümkündür.
Yani bu aslında bize zarar veriyormuş gibi ya da bir problem olarak söylediğimiz bir durumu yarara çevirebileceğimizi söylüyorsunuz.
Tabii. Çevirebiliriz tabii ki. Mesela ben şunu söyleyeyim. Şimdi eğitim noktasında e, evet biz hazırlıksız yakalandık ama yani öyle veya böyle işte bir şeyler yapılıyor falan. Çok daha iyi bir noktaya gelecek bu. İlerleyen süreçte belki üniversitelerde bazı dersleri e, her şey normalleşse bile e, online vereceğiz.
Evet.
Yani yüz yüze verdiğimiz dersler olacak, online verdiğimiz dersler de olacak.
Evet, artık bundan sonra eskiye döneceğini düşünmüyorum her şeyin ben.
Ve çok büyük bir kolaylık bu. Bu bir kolaylıktır.
Evet.
Yani bu aslına baktığınız zaman. E, o dersi çocuğun defalarca dinleyebilme şansı var. Mesela bu da bir kolaylıktır. Veya bir dersi binlerce kişinin dinleyebilme imkanı var. Bir işte webinarlar oluyor. Bakıyorsunuz yüz bin kişi dinliyor falan.
Yani aslında her şey bir şekilde e, insanların bir arada olma ihtiyacını da karşılıyor. Biraz bundan da konuşmak istiyoruz. Ufak bir aradan sonra, ufak bir aramız var.
Tabii. Tamam tabii ki.